Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada?
Double peek mid.
Dolaşıyorum kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım kanka ya?
Kay kay- kaybetmememiz lazım.
Maybe slow
Haberin olsun.
Kanka ben üç lose aldım bugün. Kudurum yani şu anda, haberin olsun.
Dün altı yüzüncüydüm, bugün üç.
Reyna.
Sage, let's hold it.
Let's raise. Market, market.
Come come come.
Come on.
Gözleri var, görmüyor. Kulakları var, duymuyor.
Smoke.
Bir düşman kaldı.
Green box. Nice guys.
Helal kanka.
Good job.
Jet uyuyor amına koyayım yanımda.
Yapma.
Vallahi uyuyor amına koyayım ya. Adam çıktı vurdu beni ya. Omen arkamdaydı, daha hızlı şey yaptı amına koyayım, geldi.
Peki? Aha. Videoda mısın sen?
Evet.
otuz vurmam lazım o zaman.
O, evet. Bir büyük boy pizzaya ünlü ederim seni. <laughs> Sinir olursan yapmam kanka bak. Ona göre daha fazla yapacağım.
Big close door.
Hala çalıyorum ya.
Gözlerini kapatalım.
Oh, site, one site.
One more or not about that?
No, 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 no.
One uh, flank. Still, still, still. Flank and sight. Flank sight.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Tarek gitti.
Evet. One short.
Wait.
Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
No armor. Two short.
A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Herkese tek kanka.
It's two shorts.
Son otuz saniye.
Amına koyduğumun gözü çek! Çek amına koyduğumun gözü!
Sol arkası.
Bu, bu ne yapıyor kanka bu?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bu Sage niye vuruyor bu kadar?
Two heaven. One flank. What the fuck? Hey main.
Ayakta kalan son oyuncu.
Var mı smoke?
Yok, on saniye.
Tamam bekle.
That's a hard rush though.
Tam bizimki cross'ta kaldır istersen. Onları bait olur.
Görevin daha bitmedi.
Short direkt. Short careful.
Bait değil.
That's the A. A.
I wait short.
Kijo'nun ultisi var.
Kijo B oyuncusu.
You still have an op short.
Yok edildi.
Öyle oğlum sana.
I go back. I watch B main.
Öyle oğlum sana.
Koş Barkın, sinirlendim, koş.
That was one of them.
Go B, let's go B, two A, two A.
Wait, both? Really?
Yeah, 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 yeah. They was A.
There.
Dişi gördün mü?
Oo, nice.
One spawn.
Are you deading?
<laughs> Salak. İki side kanka.
Nice man, nice man.
Oy.
Alayım ya. Bak Ölecek kanka midden.
Oyundayım.
Bu çocuk var ya C T'de full ölecek. İzle.
Oyunda mısın?
Evet.
Kanka baciksi dövme.
By the way, uh, I'm not holding A main, so they can like walk in and peek you.
Ne?
Baciksi dövme
Just be aware of that.
Baciksi dövme rüyanı mı?
Bot.
Anlat, dinliyorum.
Just hold there, just hold there. They can't push it.
Kanka bak şimdi hani okulun böyle züppeleri olur ya, senin eşyanı
Yeah,
Hmm.
çalarlar, vermezler falan.
Hmm.
Ben kantinden bir şey alıyordum, montta sandalyenin üstündeydi.
Yük
Baciksi geldi aldı onu.
Bir düşman kaldı.
Nice, last low, minus fifty, minus
Vay orospu.
Bak şimdi bak.
Then we cooked them.
Vermedi, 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 vermedi.
Yüzüme bak.
Sen de çıkarttın ağzına verdin.
Kaçarken, kaçarken bunu kovalıyoruz işte falan.
Help me. Mid.
Ben yangın merdiveninden iniyor, ben ters takla atarak ayağımı geliyorum, onun kafasını alıyorum, böyle döndürüyorum, <laughs> döndürüyorum.
Okay.
Ne şeyler yapıyorum.
Oo. B var.
Onu dört kere dövdüm kanka.
Oh.
Spike B'de düştü.
Ondan sonra özür diledi, uyandım.
Bir düşman kaldı.
bir H P. Last one H P.
Logs, logs.
Oğlum sen anlatıyorsun niye adamları duymadım, kurusuma bir anda iki kişi çıktı Kerim amına koyayım.
Ama değmedi mi?
Değdi kardeşim, değdi.
Ama-
Ha, öldüm, kesin öldüm. Aa geldi.
I'm coming.
We don't know.
Yeah, mid lurk, mid lurk.
Bomba sizde.
Yes, uh, Vandal, just chill.
Çıksana sayda. Çık sayda çık.
C T or uh, market. C T.
C T'de.
Time, time.
on yedi saniyesi var, bakma ben vururum.
Can't, she can't plant the bomb.
Lan. Zaman ilerlemiyor bende.
Oyun dondu lan.
Dondu, oyun dondu.
What?
What the fuck?
Biz bak bak.
Nasıl lan?
Pingim gitti benim.
Benim de gitti.
What the fuck? What the fuck is this?
Aha geldi lan, ping geldi.
Son on saniye.
Ne oldu oğlum?
Ayakta kalan son Tek tabanca.
Ne oldu?
Ne oluyor oğlum?
Kanka oyun dondu. Anasını s- böyle şansım var ya. Gittim ben yine.
Yine gitti.
Süper abi.
<laughs>
Hay anasını ya.
Şakamatik mi kanka?
Bence.
Spike yerleştirildi.
Geldi bende.
Ölünce geliyor amına koyayım.
Ya kanka gerçekten vermeyeceğimiz oyunu mu vereceğiz bu yüzden ya?
Gerçekten böyle oyunun anasını
Bisiklet doğru gitsin bu hayat.
C T gel.
Utku geliyorum C T'ye, heal versene.
Dude, guys, I'm playing retake A.
Gitti kanka, gitti ama.
Just help me short. Don't play side. Omen.
I'm watching mid for you.
Gitti Barkın.
Market.
Yeah, they're not pushing short. Just peeking.
Ben info alabilir miyim böyle acaba? Dur gideyim de bakayım.
Omen, don't play there, please. Just come help short.
Ben hareket etmiyorum bilerek.
Help short! Help! Oh. Fuck me.
Aha map'te gözüküyor lan adam. Aha üçü de short'ta amına koyayım gözüküyor.
Ne? Üçü de şu.
Three short guys, three short. Buga bak ama gözüküyor map'te.
Bir düşman kaldı.
yüz altmış altı vurmuşum lan adama.
Spike A'da düştü.
Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam low H P.
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
Sesler falan bug'da kanka, ne
Nice lan sana.
Evet.
oluyor? Info alınıyor öyle, gidelim info alalım ama bari. Bomba yok bende.
Çöz lan.
Okay.
They're coming B.
B, B, it's B, it's B.
Bir düşman kaldı.
Nice bro. Helal.
Okay.
Biz.
Control, control.
Biz.
X B.
How many?
Spike B'de düştü.
This
Bir
One side.
one.
One side.
düşman kaldı.
Last one side.
Okay.
Dostlarımı yok edemezsin.
three v two.
Bir düşman kaldı.
Nice, good shit.
Çok ilginç bir maç.
Bravo.
Go B one.
B gidecekler ki ama.
I'm one H P.
Go B one.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Fuck.
B var. Boost boost.
Nice lan.
Spike B'de düştü.
Do we know where Omen is?
B değil.
Maybe backside.
Backside, he's half.
Nice.
Nice.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Kazandı.
Tuz da vurma ya.
Eline sağlık kanka.